Size anlatacaklarım bu. Çıkardığınız sonucu yorumlarda paylaşırsanız sizce hangisi gözünüzü doldurdu? Bunlara bir aşağıda yorumda yer verirseniz beni memnun edersiniz. Hem böyle bir fikir alışverişi ortamı oluşturmuş oluruz. Şimdilik merhaba, iyi günler. Ziraat Mühendisi Bitki Koruma paylaşlarım. Sizinle bu videoda bir biber serasında birlikteyiz. Arkadaşlar burada daha önceden de hatta bu yılki biber videolarının tamamını bu seradan çektik. Bunun sebebi ilk dikilenler arasında, yani sezonun ilk başlarına dikilen seralar arasında olmasından dolayı. İkinci sebebi burası biraz daha bakir bir bölge. Yani bu biliyorsunuz benim bir şeyim var. Böyle biraz daha uç bölgelerden çekim yapmaya çalışıyorum. Yoksa gidip Mavikent'ten, biberin en iyi yetiştiği Beykonak'tan, iklimin en uygun olduğu yerden değil. Burası da Toptaş Mahallesi'nde bir alan. Burada da e, artık bundan bir ay daha bir aydan daha fazla geç dikilmiş iki çeşit biberimiz var. Güçlü ve zayıf şeklinde. Burada da aynı şey vardı biliyorsunuz. Daha önce bahsetmiştim. Burada güçlü kapyamız, orada da zayıf kapyamız. Yine buradan devam edeceğiz. Ha, daha erken dikilenler var Kaliforniya. Ama Kaliforniya biber e, kapyadan ve diğer biberlerden çok daha fazla ayrışıyor. Bu biber ondan diğer biberlere bayağı yaklaşık. Gübrelemesindeki çok küçük bir nüans haricinde. O yüzden buradan çektim. Onu da söyleyeyim. Şimdi biz burada güçlü ve virüse daha dayanıklı. Zaten dayanımı o gücünden geliyor. Onu da söyleyeyim. Ve Zayıf ve eski bir kapya çeşidi olan çeşitler arasındaki farkı gözlemleyeceğiz. Biz bunlardan hangisini dikersek ne yapmışız, hangisi bizim için yararlı olmuş, bunları kıyaslayacağız. Daha önceki biber videolarına bakarsanız bu kıyaslamaları gelişim düzeylerine özdeş olarak görürsünüz. Yani fide döneminden işte anan gittikçe özdeş olarak görürsünüz. Şu anda içeride yüzde yetmiş sekiz nem var. Nem düzeyi de çok düzgün. Ancak işte yaptığımız bu hidrolik havalandırmalardan dolayı bunu her an ayarlayabiliyoruz. Çünkü elle kaldırılıp indirilirse bu problem olur. Bakın açıklık bu kadar. Sıcaklık yükselince açabiliriz. otuz dört nokta iki ve yüzde yetmiş sekiz nem durumu var şu anda ve çok harika bir biber için ortam var. Şimdi konumuza geçelim. Arkadaşlar şu anda seranın en doğusundayız. Burada bitkice güçlü ve virüse daha dayanıklı olan çeşidimiz bulunmakta. Biz bu çeşit ile aşağıdaki, yani biraz daha batıya doğru olan, tam seranın yarısını kaplayan çeşit arasındaki farkları gözlemleyeceğiz. Bu çeşit biliyorsunuz güçlü bir çeşit. Virüse daha dayanıklı bir çeşit. İki, bunu nereden anlıyoruz? İki çeşit arasındaki geçen yıl ve önceki yılki kıyaslamalardan anlıyoruz. Bunun yanında biraz handikapı bir tık geç kızarması. Ancak sabah üreticim ofise geldiğinde söyledi. Ee, kızardığı zaman rengi çok harika diğerine göre. Böyle oldukça parlak. Ee, öbürü biraz mat kırmızı oluyor. Parlak bir rengi var. Ve şu anda her iki çeşidinde diğerine de gideceğiz. Onların bilgisini vereyim. Yeşil sattık bu ana kadar. Ve ortalama bir kilonun üzerinde ağaç başı bir meyve satmışız. O da sabahki üreticimden aldığım veri. Ee, dün aslında ben buraya gelmiştim. Bir arkadaşımla yine kıyas yapmak için meslektaşımla ona bazı şeyleri gösterdim. Başka çeşitleri de gezdik. Charlie de dahil buna. Ee, ama bugün tekrar diğer meslektaşımla buraya geldik. Bu durumu gözlemleyelim, size de aktaralım diye. O da şu anda Charlie'leri inceliyor. Şimdi arkadaşlar bakın. Bunun zeminden dediğim gibi buradan her ağaç başında birer kilo civarında veya biraz üstü meyve aldık. Burayı bitirdik. Zaten ilk başta biliyorsunuz bu çeşit için söylüyorum, biraz yukarıdan tutmuştu. Diğer çeşit çatağı, yani şu çatalın olduğu yeri doldurmuştu böyle üst üste. Ee, bu bazda değerlendirin bu, bu olayı da. Buraları aldık ve üstteki meyvelerin gelişimine bakacağız şimdi. Şimdi bakın tepeden yaklaşık şöyle göstereyim. Benim karışım yirmi üç buçuk santim. yirmi üç buçuk santim aşağıda hemen hemen veya yirmi iki santim aşağıda görüyorsunuz meyve oldukça sağlıklı geliyor. Şimdi bunu kıyas için kullanacağız. Buradaki meyveye bakalım.
Döllenmiş mi? Evet. Bakın çiçek halen daha sağlıklı. Döllenmiş. Dişicik tepesi sağlam. Bunlara iyi bakın. Birazdan kıyas için kullanacağız. Buradaki çiçeğin durumu gayet iyi. Ve tepe gayet düzgün bir şekilde geliyor. Ve şu anda şöyle bu zayıfa geçtiğim zaman zaten, zaten siz bileceksiniz ama ben yine de sizi uyaracağım. Diğer aşağı doğru gidelim. Bakın burada da aynı şekilde görüyorsunuz. Polen, polenizasyon gayet iyi. Çok güzel bir ortam var. Çünkü bakın burada da aynı şekilde diğer bitkide de. İçlere doğru gidelim derseniz biraz içlere doğru da gidelim. Bakın getiri, üzerindeki meyve sayısı gayet düzgün. Tepelere doğru çekmeye çalışıyorum çünkü oradaki farkı tepede göreceğiz. Tepe durmuş mu, durmamış mı, durum nasıl? Siz de bunun değerlendirmesini yapacaksınız. Bakın tepedeki yan daldaki meyvenin güzelliğine bakın. Gayet harika bir meyve. Ana daldaki meyve. O da yine yirmi santim civarında en tepeden uzakta. Hemen üzerindeki meyve tutmuş. Şöyle yakınlaştırayım. Biberciler bunu çok iyi bilir. Çok sağlıklı bir şekilde geliyor ve bakın sıralamış zincir gibi. Altlarda da yan dallardaki meyvelerde, hatta şu üzerindekiler kopartılmış, yakın olan ucundaki meyve. Aslında biliyorsunuz bunun uç kısmını kopartalım demiştik. Daha önceki videomuzda göstermiştim. Şu şekilde gelmesini istemiyoruz. Bir iki meyve yeterli diye. Bakın şöyle şöyle göstereyim size. Şuradan kopartalım demiştik. Kopartılmamış. Bu böyle habire getirmiş. Ee, ama yani bence yük. Gerek yok. Oradakilere bir şey diyemedim. Çünkü meyveler düzgün gelmiş ama bence yük. Hiç riske girmeye gerek yok. Bakın burada birinci orada, ikinci şurada. Buradan kopartalım artık yeter. Uzamasına, bu tepenin gelmesine gerek yok. Şimdi hafif hafif zemine doğru gidelim. Daha henüz güçlü çeşitteyiz. Ara ara da girip bakalım isterseniz. Kafanıza soru işareti kalmasın. Bakın. Gayet düzgün. Yine aynı sıralamayı görüyoruz. Tepedeki getiri, tepedeki getiri, çiçeğin tutum şekli. Şurayı bak kör etmiş. Kavuz meyve de bu şekilde oluyor. Büyük ihtimal üst üste olduğu için yapamamıştır. Bu normaldir biberde. Bütün kapyacılar bunu bilir. Ondan sonra şöyle aşağı doğru ilerleyelim. Zayıf olana doğru. Bu arada buranın şöyle bir konumu var. Şu anda burası kuzey. Bu taraf doğu. Bu taraf da batı. Ama ışıklanma yönünden hiçbir problem arz etmiyor. Şimdi gidiyoruz. Yine aynı şekilde. Bakın.
Şöyle görüyorsunuz. Bir şey dikkatinizi belki çekmiştir. Ona da bir açıklama getireyim. Bakın sıra başındaki bir iki ağaç daha düşük. Diğerleri böyle uçak gibi gidiyor. Burası seranın tam ortası olmasına rağmen böyle. Sebebi şu: damlamanın biraz erken kıvrılmış olması ve buradaki bitkiler alttakilerden daha az yararlanıyor. Alttaki delik sayısı az olduğu için. Sebebi bu. Belki şöyle tabiri caizse uçağın kalkışı gibi gitmesinin ana sebebi bu. Birkaç bitki, bir, iki, üç bitki bazen. Genelde üç bitki. Ondan sonra dümdüz devam ediyor. Şimdi bakın bu boru bizim bizi ayırıyor. Yani güçsüz çeşit ile güçlü çeşit ayırıyor. Şimdi bakın buraya geldik. Devam edeceğiz burada da aralara girip. Gördüğünüz üzere yine şeyin bir karışın altında bir tane meyve var. Burada güçsüz çeşit bu. Virüse daha az dayanıklı çeşit. Görüyorsunuz dişi tepesi kurumuş, kavuz olmuş. Kavuz olmuş. Çiçek açamamış. Orada biliyorsunuz böyle parlak çiçek vardı. Çünkü e, yani bayağı sıkıntıya girmiş artık bu bitki. Ve şöyle ilerleyelim, devam edelim. Bakın burada da bitki var. Ona da bakalım. Bakın bu da aynı şekilde. Bu yan dalın bir durumu. Ama evet, yan dal. Biraz aşağıdan gelen yan dal. Burada da aynı durum söz konusu. İş burada bitmiş. Tepelerdeki çiçeklerin artık kendileri bile üzerinde kurumaya başlamış. Orada biliyorsunuz canlıydı daha çiçekler, bırakmıyordu. Çünkü artık yetisi yok. Bol miktarda absesik asit salgılıyor bitki. E, yorulduğu için yetiştiremiyor. Bakın kavuz olmuş. Zaten çiçekler erken dönemde, şu dönemde daha kapanmadan renk değiştiriyorsa bir sonraki aşaması gördüğünüz gibi kavuz ve üzerinde kurumuş e, taç yaprakları göreceğiz. Dolayısıyla e, bitkinin güçsüzlüğü aslında orada ortaya çıkıyor. Şöyle ilerleyelim. Burada da içeriye doğru girelim. Bakın videoyu geri alıp bakarsınız. İkisini unutmazsam montaj esnasında yan yana koymaya çalışırım. Ee, burada bakın bir iki bitki kalmış, meyve kalmış. Burası gitmiş, kavuz olmuş. Burası kavuz olmuş. Tepe artık bitmiş. O kadar ince ki kendini yürütebilecek fonksiyonda değil. Ve hemen yanındaki de aynı şekilde ve meyvenin büyüklüğü ile meyve sayısının şöyle ayırayım, say, serpilmesine çok iyi bakın. Durum aynen burada devam ediyor. Bakın böyle, bu da küçük ve kavuz bir şekilde. Bakın bu da aynı şekilde. Yani sonuç itibariyle bütün seradaki durum Aynı şekilde. Burası biraz daha alçak bo- boğum, boylu. İlk başta hatırlarsanız önceki videolara toplanmadan önce buradan da işte bir kilonun veya bir kilonun üzerine meyve alındı. Zeminler bunun daha doluydu. Diğeri böyle seyrek tutuyordu yukarıya doğru. Ancak getirisi ve götürüsü bana göre gayet açık ortada. Aklıma bir şey geldi, belki montaj yapamazsam diye burada çekip e, videoyu durdurup sonra ilerideki aynı tepeyi göstereceğim. Bakın tekrar karşılaştırmak babına belki videoyu geriye almazsınız. Görüyorsunuz. Bitki burada gelmiş, tepesi yukarıda bitmiş. Hemen diğer alanı da gösterelim. Tepe gelmiş, yukarıda bitmiş. Şimdi durduruyorum ve diğer tarafta açıp aynı seviyeyi gösteriyorum. Videomuza son veriyoruz. Evet. Şimdi şu boru bizi ayırıyordu biliyorsunuz. Diğer tarafa geçtik. Hemen şuradan bir tane dalalım. Birkaç saniye önceki videoya geri dönersiniz. Bakın tepe oldukça geliyor. Yan dallar gayet güçlü. Diğerinin tepesindekinden daha güçlü. Döllenmiş harika bir meyve. Görüyorsunuz döllenmiş ve döllenmeye devam eden harika bir meyve. Tabii ki bunu burada büyütmeyecek. Büyük ihtimalle şunu büyütecek. Ve tepedeki durum ana yaprak, ana meyve ve çatalların yani yan dalların üzerindeki çiçeklerin kalitesi, ana gövde üzerindeki meyvenin kalitesi gayet açık, açık ve net. Bir sonrakine gidelim ve videomuzu bu şekilde sonlandıralım. Bakın aynı şeyi görüyorsunuz. Kademe kademe, kademe kademe tutmuş ve aynı çiçek sağlığı, sıhhati aynı, şöyle aynı zamanda yan dal sıhhati, hemen alttaki meyvenin kalitesi, hemen alttaki meyvenin kalitesi ve şöyle göstereyim. Zemindeki meyveler gayet düzgün. Şimdilik size anlatacaklarım bu. Çıkardığınız sonucu yorumlarda paylaşırsanız sizce hangisi gözünüzü doldurdu? Bunlara bir aşağıda yorumda yer verirseniz beni memnun edersiniz. Hem böyle bir fikir alışverişi ortamı oluşturmuş oluruz. Şimdilik hepinize teşekkür ederim. İyi günler dilerim.
Videoları beğendiyseniz paylaşmayı, yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım.